Bizler bugün burada enerji şirketleri kamulaştırılsın, elektrik zamları geri alınsın demek için buradayız. Bütün Adana halkını da geçinemiyoruz demeye, tepki göstermeye çağırıyoruz.
Geri alınsın.
Bu zamlarla geri alınsın. Bu zamlarla yaşanmaz. Zamlar geri alınsın. Değerli e, Şilan arkadaşımız okuyacak.
Değerli halkımız, A K P iktidarının yıllardır sürdürdüğü neoliberal politikalar duvara çarptı. Halktan yana ekonomistlerin söylediği üretime dayanmayan dışa bağımlı ekonominin sonucu krizdir uyarısı gerçekleşti. Yaşanan bu ekonomik krizin faturası her zaman olduğu gibi biz emekçinin, emekçilere, halka ödetiliyor. Elektrikten doğalgaza, temel tüketim mallarından akaryakıta kadar zamlar yağmur gibi yağmaya başladı. Açlık, işsizlik ve yoksulluk, yoksulluk derinleşerek devam ediyor. TÜİK'in bütün aldatmacasına karşın çarşı pazarda gerçekleşen enflasyon yüzde yüzün üzerinden üzerinde seyrediyor. Tüm bunlar karşısında halkın öfkesi büyüyor. Çalışmaktan umudunu kesmiş işsizler, evinin geçimini nasıl sağlayacağını düşünen ev kadınları, İş sahibi olup da düşük ücrete mahkum edilen çalışanlar, tarlasını ekemeyen köylüler, kepenk kapatan esnaflar, İşsizlik yaşanırken diğer tarafta bir avuç azınlık lüks şatafat içinde gününü gün ediyor. Tüm bu olup bitenler karşısında siyasi iktidar halka, siyasi iktidar hala halkı kandırma ve oyalama peşinde. Cumhurbaşkanının yeni ekonomik model uygulanıyor söylemi neoliberal ekonomik politikaların yeniden cilalanıp tekrar to- topluma sunulmasıdır. Değerli halkımız, siyasi iktidarın altında yakıta gelen yüksek zamlarla